O gün melekler yeryüzüne indi. O gün gökyüzü sessizdi ama yeryüzünde görünmeyen bir ordu vardı. Ne ayak sesleri duyuluyordu ne de at nalı. Onlar sessizdi ama etkileri dağları yerinden oynatacak kadar büyüktü. Bedir Savaşı. İslam'ın ilk büyük imtihanı. üç yüz on üç kişi karşılarında bin kişilik silahlı, zırhlı bir ordu. Sayıca eksiklerdi, teçhizat olarak zayıftılar ama inançları yerle göğü birleştirecek kadar güçlüydü. Resulullah o gece dua etti. Öyle bir dua ki içinde gözyaşı, teslimiyet ve ümmetine duyduğu sonsuz merhamet vardı. Ellerini kaldırdı, titreyen sesiyle yalvardı. Allah'ım, eğer bu topluluk yok olursa sana ibadet edecek kimse kalmaz. Sahabe Ebu Bekir geldi, omzuna hırkasını koydu ve şöyle dedi. Ya Resulallah, Allah vaadini yerine getirecektir. Ve tam o anda Allah'ın yardımı gökten inmeye başladı. Kur'an bunu şöyle anlatır. Rabbinizden yardım istemiştiniz. O da şöyle cevap verdi. Ben arka arkaya bin melekle size yardım edeceğim. Enfal Suresi dokuz. Ve onlar indiler. Melekler. Sahabeler gördü mü bilemeyiz ama hissettiler. Bir sahabe şöyle der. Kılıcımı kaldırmadan düşman yere düştü. Yanında beyazlar içinde birini gördüm. Ama sonra onu aradım, savaş alanında yoktu. Bu savaş sadece kılıçların değil, kalplerin savaşıydı. O gün Allah iman edenlere yardım etti. Sayılara değil, teslimiyete zafer verdi. Ve bugün, belki sen de kendi Bedir'indesin. Karşında dev gibi sorunlar var. Sırtında yük, kalbinde korkular olabilir. Ama unutma, o gün Allah zayıf olanlara yardım etti. Bugün de yardım edebilir. Görünmese de hissedilir. Gökyüzü sessiz olsa da yardım yolda olabilir. Ve belki senin hayatına da bir melek çoktan inmiştir. Ama sen henüz fark etmedin. O gün Bedir'de olduğu gibi bugün de zafer güçte değil, sarsılmaz imandadır. Her zorluk içinde bir yardım taşıyabilir. Görünmese de kalpler hisseder. Dualar göklere yükselirken cevaplar belki de çoktan yola çıktı bile. Allah'ın yardımı bazen bir tesellide, bazen de beklenmedik bir kolaylıkta gizlidir. Unutma, en karanlık an sabaha en yakın zamandır. İnancını yitirme, çünkü seninle olan sayılardan büyüktür. Belki sen fark etmedin ama o melek çoktan kalbine kondu. Ve şimdi sıra sende. Yürümeye devam et. Çünkü yardım her adımda seninle.